İl Genel Meclisi'nin Şubat ayı toplantıları sürüyor. Meclis Başkanlığı'nı Metin Baki Ölçücü'nün yaptığı toplantıların 3. gününde 7 madde görüşülerek karara bağlandı. Toplantılarda ilk olarak Beyhan Barajı, Tatar Barajı, Hamza Bey Barajı ve Pembelik Barajı protokolleri için Özel İdare Genel Sekreteri Nazif Bilginoğlu'na yetki verilmesi konusu görüşüldü.
Pembelik Barajı'nın rezervuar alanı içerisinde su kotu altına kalan ve yapılması gereken relokasyon yollarımız bulunmaktadır. Söz konusu yol güzergahı, yeni yol yapımı, yolun bakım onarım, altyapı işleri, yol kaplama sınıfı vesaire ilgili firmaya protokol karşılığı yaptırılması izninin İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Nazif Bilginoğlu'na verilmesi hususunu görüşerek karara bağlanmak üzere yazımızı İl Genel Meclisi'ne havalesini arz ederim.
8. gündem maddesi olan İl Özel İdareleri Norm Kadro İlke ve Standartlarına dair yönetmelik çerçevesinde hazırlanan kadro değişikliği çerçevesiyle ilgili Meclis Başkanı Metin Baki Ölçücü üyelere bilgi verdi.
Hemşirelik okulunu bitirdikleri için şimdi sağlık memurluğu kadrosunu iptal edilerek yerine hemşirelik kadrosunda açılmasını talep ediyor.
Ya hak ettiği bir şey
Hak kazanmıyor. Tabii hemşirelik kadrosunda hak kazanmış yani.
Hemşire mi hemşire mi? Sağlık memuru da
Eski arkadaşlar ne olacak başkanım?
Onlar iptal oluyor. Kendileri zaten şu anda orada çalışıyor. Onları iptal edip kendileri hemşirelik kadrosuna geçecekler.
Aynı adamlar.
Aynı adamlar, aynı adamlar.
Toplantıda ayrıca Palu ilçesi Akyürek Köyü içme suyu tesisinin incelenmesiyle ilgili olarak köylere yönelik Hizmet ve Çevre ve Sağlık Komisyonu tarafından hazırlanan rapor okundu. Şubat ayı toplantılarının 3. gününde ayrıca EBOAŞ sermaye artışı konusu Plan ve Bütçe Komisyonu'na oy birliğiyle havale edildi.
Elazığ ili Palu ilçesine bağlı Akyürek Köyü 22 hane ve 110 nüfuslu bir köydür. Akyürek Köyü'nde içme suyu şebekesinin bağlı bulunduğu su deposunu besleyen kaynağın yetersiz kalması nedeniyle köyün içme ve kullanma suyu ihtiyacının karşılaması amacıyla su deposuna sulama suyu ile takviye yapıldığı ve bu durumda insan sağlığını tehdit edebilecek durumlara yol açabileceği, bu nedenle içme suyu kaynağının drenaj çalışması yapılarak kaynak suyunun arttırma yoluna gidilmesi, ayrıca mevcut su deposunun bakım ve onarımının yapılması uygun görülmüştür.
Evet arkadaşlar, komisyon raporlarını kabul edenler iki komisyonunda. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.